Herkese merhaba. Bu videoda Windows on birde açılış şifresini nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için görev çubuğunda başlat menüsüne sağ tıklıyoruz ve ayarlar seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede sol taraftaki menüde hesaplar seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra sağ tarafı yukarı kaydırıyoruz ve oturum açma seçeneklerine tıklıyoruz. Gelişmiş güvenlik amacıyla bu cihazdaki Microsoft hesapları için yalnızca Windows Hello oturum açmaya izin ver ayarını kapalı hale getiriyoruz. Daha sonra bu pencereyi kapatıyoruz ve başlat menüsüne sağ tıklıyoruz. Çalıştır seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencereye şu anda ekranda gördüğünüz komutu yazıyoruz ve tamam butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı hesapları penceresinde kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad ve parola girmelidir ayarının işaretini kaldırıyoruz. İşareti kaldırdıktan sonra uygula butonuna tıklıyoruz. Açılan pencereye bilgisayarın şifresini iki defa giriyoruz ve tamam butonuna tıklıyoruz. Son olarak tekrar tamam butonuna tıklıyoruz. Bu sayede Windows on birin açılış şifresini kaldırmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra giriş şifresi girmeden direkt masaüstüne ulaşıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve